Selçuklu Devleti zamanından beri, Osmanlı zamanından beri süregelen mirasa halkın iradesinin de dahil edilmesidir.
Her şeyimiz, varlığımız, birliğimiz, beraberliğimiz, özgürlüğümüz ya aklının ötesindedir yirmi dokuz Ekim. Akıl değil. Akıl ermez diyoruz ya bazen, hani akıl ermez diyoruz ya. Evet. Akıl ötesi bir özgürlük ve ilimdir ve güzelliktir. Keşke bütün dünya buna sahip olsa. Biz sahibiz, çok da şanslıyız.
Cumhuriyet oldu. yirmi, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Mesela Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Halkın kendi kendini yönetmesidir.
yirmi dokuz Ekim'in Türkiye milletine hayırlı olmasını diliyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz Atatürk'e.
Ee, insanların milli bayramlarımıza değer vermesi gerekiyor. Atatürk bize bunları miras bıraktı. Unutmamamız gerekiyor.
İnsanların bu millet için yapmış olduğu savaş, uğraş ve devamlılık arz eder. Yani Cumhuriyet dendiğinde nasıl derim? Hani benim gibi herkesin düşünmesini isterim. Ben tarif edemiyorum. Hani bu milliyetçilik duygusu, Türk duygusunun artık herkeste uyanması gerekir. Bu hani bu vesileyle de milletimiz uyansın diyorum. Artık Cumhuriyet, Cumhuriyet diyorum yani bu kadar.
yirmi dokuz Ekim e, büyük bir gurur öncelikle bizim için. E, bu kutsal cumhuriyetin kuruluşu, atalarımızın verdiği müthiş e, direniş, daha doğrusu müthiş zafer ve artık yani dünyaya ne kadar güçlü bir millet olduğumuzu anımsatıyor.
Çocukluğumdan beri yaşadığım en büyük etkinlik ben ölünceye kadar var olsun, hep devam etsin, hiç bitmesin.
Keşke eski günlerimiz olsa.
Millet olup birlik beraberlik içinde bu bayramımızı en iyi şekilde kutlamamızı düşünüyorum. Şu anda ben kamu kuruluşunda çalışıyorum. Gerçi e, bayraklarımızı astık. Bayramı bekliyoruz. Mutluyuz yani.
Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.
Bir ülkenin baştan kurulması aklı, aklıma geliyor yani. Yani yeni bir rejim, yeni bir düzen, yeni bir e, yapılanma. Aklıma ilk gelenler bu.
Ülkemizden her çeşit insan var. Bence herkesin kaynaşması için çok iyi bir bayram.
yirmi dokuz Ekim benim için Atatürk'e olan bağlılığımın e, ve Cumhuriyete olan saygımın ve onun bizlere verdiği en büyük armağanlardan birisi.
Ya her zamankinden daha e, coşkulu kutlanması gerekiyor ama maalesef e, herhalde ülke şartlarında bu mümkün değil. E, yine de bu coşkuyu hissedenler olacaktır her zamanki gibi. Önemli olan bunu kaybetmemek.
Cumhuriyet, özgürlük, Atatürk. Yani güzel gün. Güzelce kutlarız inşallah sorunsuz, sıkıntısız. Herkesin kutlu olsun yani.
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete çağdaş Türk kadını olarak tabii ki sahip çıkacağız. yirmi dokuz Ekim'i kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Cumhuriyet Bayramınızın en iyi şekilde kutlanmasını arzu ediyorum. Nitekim gelen, yeni yetişen gençlerimize, arkadaşlarımıza örnek olmasını istiyorum.
Hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz. Memleketimize, İzmir'e, insanlığa hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Temennimiz bu. Barış getirsin.
yirmi dokuz Ekim bizim için e, vazgeçilmeyecek bir tarihlerden bir tanesi. Bunun haricinde onur ve şeref veren bir tarih benim için gün. Cumhuriyetten önce laiklik geliyor, şeref geliyor, onur geliyor ve kurtululan vatan geliyor.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.